One way or another, I'm gonna find you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another.
Ne güzeldir hayal kurmak. Hepimiz bundan büyük keyif alırız. Ama çok daha keyifli olan bir şey varsa o da hayalleri gerçeğe dönüştürebilmek. Şimdi sıkı durun. Hayallerinize dokunabileceğiniz gerçek bir fırsat için köklü İsveç markası Oriflame sizi büyülü dünyasına davet ediyor. Yaşadığınız hayat sizi mutlu etmeye yetiyor mu? Hak ettiğinize inandığınız, umduğunuz hayatı mı yaşıyorsunuz? Bir düşünün. Kendiniz için kurduğunuz düşlerden kaç tanesi gerçekleşti? Gelin hayal kurmaya birlikte devam edelim. Hayatın size verdikleriyle neden yetinesiniz? Üstelik size düşlerinizi yaşama şansı verecek bir iş fırsatı kapınızdayken. Sınırsız bir gelir ve kariyer imkanı. Kozmetik alanında ve insan ilişkileri konusunda kendini geliştirme şansı. Dostluk, takdir, alkış, başarı, sevdiklerinizin istikbalini garantilemek, dünyanın en egzotik bölgelerine nefes kesen bir tatil, kendine güven ve her şeyden önce dolu dolu bir yaşam. Herkesin yaşamak istediği bu güzellikler Oriflame ailesine katılmayı seçenler için bir hayal değil. Elbette nasıl olduğunu merak ediyor, acaba ben de yapabilir miyim diye soruyorsunuz. Bu işi yapabilmek için diploma gerekmez. Belli bir yaşta olmak gerekmez. Ofis, dükkan ya da büyük bir sermaye hiç gerekmez. Bilgisayar ve yabancı dil bilmeye de gerek yok. Sabah dokuz, akşam altı masa başında oturmak da gerekmeyecek. Biz sizi olduğunuz gibi kabul ediyoruz. İşimiz için sadece üç şeye sahip olmanız yeterli. İstek, istek, istek. Peki nedir bu iş? yirmi birinci yüzyılın yükselen mesleği doğrudan satış. Türkiye'de öncülüğünü gerçekleştirdiğimiz bu iş modeli aslında çok basit bir şeyi sürekli yapmaktan ibaret. Beğendiğimiz, inandığımız ürünleri tanıdığımız herkese tavsiye ederiz. Doğrudan satış yöntemi de budur. Oriflame'e kaydolun, güzellik danışmanımız olarak ürünleri kullanmaya ve çevrenizdekilere tanıtmaya başlayın. Yeni kişileri kaydedin. Hepsi bu. Böylece hem yeni insanlar tanıyacak hem de hayat standardınızı yükseltebileceksiniz. Ayrıca siz kariyerinizin en üst basamaklarına tırmanırken yalnız olmayacaksınız. elli sekiz farklı ülkede binlerce çalışanı, milyonlarca güzellik danışmanıyla Oriflame ailesi arkanızda olacak.
You know the
Kurulduğu bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri müşterileri ve çalışanları için ışıltılı bir dünya yaratmayı hedefleyen Oriflame Kozmetik, bileşenlerini ve ilhamını doğadan alan üstün kaliteli cilt bakım ürünleri, efsanevi parfümleri ve birbirinden cazip makyaj malzemelerinden oluşan altı yüzden fazla ürüne sahip. Bugün milyonlarca Oriflame güzellik danışmanı bu doğal ürünlerle tüm dünyaya güzellik saçıyor. Fark yaratacaklarına gönülden inananların buluştuğu Oriflame, ahlaki değerlerine bağlı, sosyal sorumluluk anlayışına sahip çıkan bir şirket. Biz dokunduğumuz hayatları güzelleştiriyoruz.
Bu işin bana öğrettiği en önemli şey sabırla istemek gerekiyor. Bıkmadan, usanmadan ve çok çalışmak gerekiyor.
Siz de daha fazla para kazanmak istiyorsanız, başarmak, alkışlanmak, takdir edilmek istiyorsanız, maaşınız ya da geliriniz yetmiyor, ek gelire ihtiyaç duyuyorsanız, bir işte çalışıyor ama kendi işinizi kurmak istiyorsanız, benim de bir kariyerim olsun diyorsanız, daha değerli hissetmek istiyorsanız, kısaca dolu dolu yaşamak istiyorsanız, şimdi tam zamanı. Hayatınız değişmeliyse, bugün yapmayacaksanız ne zaman yapacaksınız? Bunu siz yapmazsanız kim yapacak?
Come true.